Tüm dünyada Müslümanlar namaz kılarken kural olarak yönlerini Kabe'ye dönmeleri gerekmektedir. Kabe'nin zıt kutup noktasını hesapladığımızda Büyük Okyanus'ta karşımıza küçük bir ada çıkmaktadır. Bu ada Fransız Polinezyası'na bağlı olan Vanavana Adası'dır. Bu adanın özelliği Kabe'nin tam zıt kutup noktasında yer almasıdır. Bu adada üç yüz altmış derece her yönden Kabe'ye kuş uçuşu mesafe aynı ölçüdedir. Bilimsel olarak dünyada sadece bu adaya kıblesi üç yüz altmış derece olan bir cami yapılabilmektedir. Vanavana Adası'nın bağlı bulunduğu Fransız Polinezyası'na turizm amaçlı gemi turları düzenlenmektedir. Fransız Polinezyası'na sadece elli kilometre uzaklıkta olan bu adaya üç yüz altmış derece kıblesi olan bu cami projesi gerçekleştiğinde din turizmi açısından çok sayıda gemi turu ve ziyaretçi beklenmektedir. Ziyaretçiler dünyada sadece bu camide üç yüz altmış derece kıble görüp istedikleri yöne dönerek namaz kılabileceklerdir. Adaya turistlerin konaklaması için oteller inşa edilecek ve din turizmi açısından büyük maddi kazançlar sağlanacaktır. Proje yapıldığında tüm dünyada, özellikle de Müslüman ülkelerde büyük bir gündem oluşturması beklenmektedir. Bu proje tamamıyla balmumu heykel sanatçısı Kerim Kaplan'a ait bir keşfin ürünüdür.